Sayın Paşinyan, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, oraya e, Güney Kafkasya bölgesine ki Türkiye olmadan Türkiye bu süreç yani aşağı yukarı iki binli yılların başına itibaren hatta son on beş yılda yani e, kuyumcu titizliğiyle işlenen bir dış politika yapıldı orada. Atılan her adım efendim hem iç hem dış kamuoyunda hem bu bölgesel kamuoyunda orada bir İran faktörü var, Çin faktörü var, Avrupa Birliği faktörü var. Baktığınız zaman hiçbir şekilde bu akamete uğramadan bugüne gelebilmenin mimarı ben e, herhangi bir şekilde e, çok cesurca söylüyorum, bunun mimarı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu ifade etmek lazım. Bunun hakkını vermek lazım. Bu çok önemli. Ama görüntülere baktığımızda e, Sayın Trump'ın bu başarıyı e, hazır bir şekilde ona sahiplendiğini görüyoruz. Olsun, önemli olan şudur. E, bu bölgedeki bir barışın, bu bölgedeki aşılamaz olan sorunların aşılmasının hem Güney Kafkasya'ya hem de Türkiye'ye hem bölgesel hem de küresel anlamda İran'da dahil olmak üzere çok büyük fırsatlar, ekonomik anlamda, siyasi anlamda çok büyük fırsatlar sunacağını değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz barışın kaybedeni olmaz der Sayın Cumhurbaşkanı.